Evet, merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün e, size sonucu mükemmel halka tatlısı yapacağım. E, ilk başta şerbetiyle başlıyorum. iki su bardağı toz şekerim var. Şöyle bir, iki buçuk da iki buçuk su bardağı su ilave ediyorum. Evet, iki buçuğu geçti, biraz boşaltayım. Şöyle iki buçuk su bardağı da su koydum. Şimdi tüpe koyup onu e, bir yarım limon koyacağım. Karıştırıp onu iyice kaynattıktan sonra bir on beş yirmi dakika sonra ve hamuruna geçeceğim. Evet, şimdi hamuruna geçelim. iki yumurta akım var. iki yumurta beyazım var burada. Bir su bardağı irmiğim var. Bir su bardağı ve bir çay bardağı, bir buçuk su bardağı diyeyim, yoğurdum var. Bir çay bardağı kadar ya da yarım çay bardağı da olabilir. Siz ne kadar miktar, ne kadar yapacağınıza bağlı. Ben burada bir çay bardağı sıvı yağ kullanacağım. Şöyle bir paket kabartma tozum var. Ve iki su bardağı kadar da unum var. Ama hepsini koymayacağım. Bir buçuk bardağını koyup tekrar gerek duyarsam tekrar ilave edeceğim ben bunu. Şöyle göstereyim. Yoğurdumu koyuyorum. Evet. Şöyle bir çay bardağının tamamını da doldurmadım. Sıvı yağ ilave ettim. Ve bu sıvı malzemelerini karıştıracağım şimdi ben. İyice karıştıracağım. Bunu iyice bu malzemeleri birbirine yedirdikten sonra unum ve irmiğimi ilave edeceğim size. Sonucu çok güzel. Ee, bayatlamayan, çıtırlığını hep çıtır çıtır kalan bir e, halka tatlı. Halka tatlısı yapacağız bugün. Ee, gerçekten çok güzel oluyor.
Çok kolay. Hani dışarıda aldığımız tatlıların aynısı. Hiçbir farkı yok. Hatta sonucu daha da iyi diyebileceğim bir halka tatlısı. Evet, şöyle karıştırdık. Şimdi irmiğini ilave edeceğim. Şöyle irmiğini ilave ettim. Ve ununu da gene size göstereceğim. Şöyle bir bardağını ilave ediyorum. Ee, burada hepsini, iki bardağın hepsini birden koymayacağım. Ben kıvamına bak bakarak ilave edeceğim. Şöyle videomun uzun olmaması adına videoyu kısa keseceğim. Ee, ama e, dediğim gibi sonra ne kadar un kullandığımı da söyleyeceğim ve kabartma tozunu da ilave ettikten sonra iyice karıştıracağım. Evet, hamurumuzun kıvamı şu şekilde olacak. Yani görüyorsunuz. Şöyle bir hamur elde ettim. Bunu bu şekil iyice birbirine geçtikten sonra e, aparat sıkma torbamıza koyacağım. Bu arada şöyle şerbetim de kaynıyor. Gördüğünüz gibi şerbetim şu an kaynıyor. Ee, biraz daha yani kaynadıktan sonra e, yani beş dakika daha kaynasın. Ondan sonra bir yarım e, çeyreğe kadar limonum var. Onu da sıkıp içine atacağım. Şimdi atmıyorum. E, şerbetimin biraz kıvam almasını bekliyorum. Kıvam aldıktan sonra e, şu işlemi yaparsanız, yani limonla e, şeker suyu bir araya koy, bir arada koyduğunuz zaman şerbet e, çabuk kıvam almıyor. Yani koyulaşmıyor, katılaşmıyor. İstediğiniz kıvama almaz. Önce suyla şekeri kaynattıktan sonra kapatmaya yakın bir beş dakika kapatmadan önce limonunuzu koyduktan sonra e, şekerlenmez ve kıvamı da istediğiniz kıvamı tutturmuş olursunuz. Bu bilgiyi de size aktarayım.